Arkadaşlar Nihan'ı öğlen uykusuna yatırınca ben de uyuyup kalmışım. Biraz önce uyandık. Şimdi mutfağa geldim. Bugün tavuk baget yapacağım. Zaten söylemiştim paneli. Paneyle tavuk bagetleri hazırladım. İlk önce derilerini soyacağım. Sonrasında yumurta ve çıtıra batırıp airfryer'ın içine koyacağım. Tamam anneciğim. <laughs> Onunla uğraşacağım şimdi. 20 dakikada pişiyormuş. Hakan'ın gelmesine de yaklaşık yarım saat var. Anca derilerini çıkarttım koydum dersem sıcak sıcak yeriz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Böyle. Şimdi şuraya bastım. Bekle. Tavuk hangisiydi? Bu. Buna bas. Yalnız şuna basacağım, pardon. Şuna bas. Bir daha bas. Tamam geldik. Çok bastım. Dur.
Pişti.
22 falan.
Bendeki 4.1 olduğu için 4 tane but aldı. 3 tane daha but kaldı. Zaten 20 dakika sonra Hakan gelir dedim ya, 7-10 geçe falan geleceğim dedi. Tam geliyor. Onunla sofraya oturduğumuz zaman da kalan butları yine pişiririm. Yenir mi onu da bilmiyorum ama yenir herhalde. Çıtır böyle uzun zamandır yemediğimiz için hepimiz yiyebiliriz.
Anne ben bunu alabilir miyim?
Hiçbir yere elleme anneciğim.
Ben bunu alacağım.
Çekil oradan, çok tehlikeli bak, yanarsın. Tamam, çıkar bantını. İlhan'da da bant yolma hastalığı olduğu için etiketini çıkarıyor.
Çıkartayım.
Yani öyle şimdi.
Anne sen çıkartır mısın?
Tamam çıkarayım, bir dakika bekle, sıcakken elleme. 180 derecede 22 dakika yaptık, bakalım nasıl pişecek.
Sıcak değil.
Yalnız yağını çok iyi koyamadım.
Anne sıcak değil ki.
Bunu bu seferkini tabakta koyup şey yapacağım.
Sıcak değil. O da kırık.
Tamam anneciğim. Arkadaşlar Hakan geldi. Şimdi birincisi pişti. Şöyle soğumasın diye üzerine kapak kapattım. Şöyle tabakları birbirine. Bakalım tadı nasıl olacak. Umarım pişmiştir. İkincisi de şimdi pişiyor. 4 dakikası var. Ondan sonra hemen sofraya oturacağız. Bu akşam da arkadaşlarımıza gideceğiz çay içmeye. Selam arkadaşlar tekrardan. Biz şimdi burada sosyete pazarı varmış. Geçen hafta keşfettik. Oradan bir sürü şey yaptım. Aldım. Ama o zaman çok fazla paramız yoktu. Bu hafta tekrardan gideceğiz. Hazırlandım. Güneş kremi falan sürdüm. Şuramda çok çirkin bir sivilce var. Çok acıyor da. Hadi o zaman gidelim. Selamlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben en son neredeydim, neler yaptım ve bugün günlerden ne? Bugün günlerden pazartesi. Ve ben size en son videoyu dün pazara giderken çektim. Sonrasında bir daha açamadım videoyu. Cumartesi günü sabahtan kontrolüm vardı. 2 kilo 300 gram vermişim. Bu güzel haber. Ondan sonra oradan çıktık. Eve geldik. Kahvaltımızı yaptık. Sonrasında kuaföre gittim. 3 yıl sonunda ilk defa. En son doğum yapacağım zaman gitmiştim kuaföre. Gittim. Kuaför işlerimi hallettim. Sonra eve geldik. Sonra o gün ne yaptık? Hep evdeydik herhalde. Sonra beni uyku tutmadı. Akşamına koltuklarımı sildim. Pırıl pırıl oldular bu arada. Arap sabunuyla sildim. Ondan sonra sirkeyle duruladım. Burası mis gibi oldu. Sonrasında gece koltukları sildim, işte duruladım falan filan. Çok güzeldi her şey. Sonrasında gece 3 gibi uyudum. Sabah kalktım, dedim ki kırlentlerini de yıkayayım. Ondan sonra mis gibi olsunlar. Sonra kırlentlerin içlerini hiç çıkamadım diyebilirim. Hiç hatırlamıyorum yıkadığım yani. Sonra gittim ki kırlent içlerini de yıkayayım dedim. Onlar da kurumaz mı? Bütün gün güneşin alnında bıraktım ama neyse geç kurudular.
Dün de onlarla uğraştım. Sonradan pazara gittik işte. Pazar alışverişi yaptım. Onları güya size bu videoda gösterecektim ama hepsini yıkadığım için ve ütülemeye aldığım için gösteremeyeceğim. En son inşallah yani başka bir gün, <laughs> başka bir videoda size pazardan aldıklarımı gösteririm artık. Çünkü işler birbirine karıştı. Sonra dün işte pazardan 9.30 gibi geldik akşam. Hatta Hakan'ın bu arada online dersleri var. Onun için erken döndü. Biz arkadaşlarımızla beraber döndük. 9.30 gibi geldim. Balkon darmadağın, kırlentler. Ondan sonra mutfak aynı şekilde darmadağın. Odalar, şunlar bunlar. Neyse hemen aldıklarım etiketlerini kestim. Onları makineye attım. Onlar yıkanırken balkonundaki kırlentleri topladım. Neyse bir tane kırlentin fermuarı bozulmuş. Onu düzelteyim derken <laughs> onu dedim yarın yapayım, hadi bıraktım. Oturma odası şu an mis gibi. Bu arada bugün oturma odasının süslerini de taktım. Diğer odadan getirdim sonunda. Onları da halledebildim. Sonunda yani kaç ay oldu bu odaya geçeli. Ben daha hala onları yapamamıştım. Ondan sonra bugün fermuarın şu kısmı oluyor ya. Tuttuğumuz kısım şurası. O bozulmuş arkadaşlar. Bir tane de vardı elimde. O da küçük geldi. Başka da böyle kırlentlerin fermuarlarını sökmüştüm. Anneme mi verdim? Çöpe mi attım? Ama çöpe atmam işe yarar diye. Çünkü böyle şeyler için saklıyorum işte. Ondan sonra onu arayayım derken ebeveyn banyosu da dağıldı. Onu şey yapayım derken vestiyer dağıldı. Orada aldı, burada aldı derken Hakan dedim ki çabuk. Hakan bugün bu arada üşütmüş. Biraz kırgın. Hatta korona falan oldu diye şüphelendik yani. Bütün gün yattı. Ondan sonra Hakan dedim koş. Buraları düzenleyelim. Bütün her şeyi kategoriledik. Bodrum'a inecekleri indirdik. İşte yeni fritöz aldık. Filtre kahve makinesi aldık. Robot süpürgenin kutusu falan. Onlar hep ebeveynde duruyordu ve üstüme yıkılacak gibi oluyordu. Onları falan aşağı indirttirdim. Ondan sonra <laughs> bayağı bir yer açıldı. Vestiyerler düzenlendi. Sonra çamaşır yıkandı yine falan filan derken güya ben çamaşır yıkamayacaktım. Belli gün dışında yaklaşık bunu dediğim günden beri çamaşır yıkıyorum. Çünkü Nilhan'la ishal olmuş, kaçırıyor. Bu yüzden sürekli çamaşır yıkamak zorunda kalıyorum. Önce elimde yıkıyorum, sonrasında makineye atıyorum. Hatta biraz önce baktım çamaşır kalmamış, tekrar makineye çalıştırdım. Şimdi bir makine daha yıkanıyor, onları astım, bir makine daha attım. Nilhan'ın çarşafı çok kirliydi, onları topladım. Nilhan'ın odasını süpürdüm ve elime kamerayı aldım. Anlatırken yoruldum ayrıca. Daha mutfak duruyor. Mutfağı da inşallah toplayacağım. Şu an en düzenli odam burası olduğu için burada bir konuşma yapayım dedim. Bu video kaç dakika oldu, nasıl oldu hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü daha önceki videonun başı da burada. Yani sonuydu o, başı burası olacak falan filan işte. Neyse, inşallah güzel bir şekilde önünüze sunabilirim düzenlerken.
Bizde durumlar böyle çok yorucuydu. Gerçekten şu iki günü, üçüncü gün hatta bugün pazartesi, Hakan diyorum ki sen eve geldin ayrı bir iş çıkmaya başladı. Yani neyi elime alsam ters gidiyor. Zaten beni yoran kısım bu. İşten ziyade her şeyin ters gitmesi yoruyor. Neyse inşallah düzelecek bu da. Şimdi hala makine çalışıyor dediğim gibi. Onlar çıkınca da onları asacağım. İlhan odasının çarşafını falan değiştirdikten sonra onları da hemen makineye tıkayım ki dedim. Arahol'ün halısını yeni yıkamıştım ama bugün orada böyle bir kazımalı falan iş yaptım. Her yer şey oldu. Onları süpüreyim derken dedim onları süpürdükten sonra bir de yıkayayım paspası dedim. Banyo paspası Nilhan'dan dolayı kirlendi falan filan. İşte bir sürü şey. Şimdi Hakan yine derste. Nilhan yanımda oturuyor. Çay daha demlemedim. Zaten diyorum ya çay içmeyi bıraktım gitti. Böyle. Çay içmediğim için de hep uykum varmış gibi. Şimdi şey istiyorum. Balkon serinliğinde şöyle güzel bir çay içmek istiyorum. Ondan sonra da büyük ihtimal bu videoyu düzenlerim. Artık yarın atarım. Çünkü bugün video günümde yetiştiremedim. Dediğim gibi çünkü ben daha yeni oturdum diyebilirim size. Yani böyle <laughs> bayağı bir anlayın. Zor bir hafta sonuydu. Bakalım. Hakan bu akşam belki teste gidebilir ama kendini daha iyi hissediyorum dedi. Büyük ihtimal o yan odada, orası sıcak oluyor diye buraya taşımıştık ya. Yan odada masada dersini yapıyor online olduğu için. Cam kapı da açamıyoruz çocuk seslerinden dolayı. Sonrasında da çok terliyor. Hemen balkona çıkıyor. Bence üşüttü. Çünkü dün ona diyecektim çarpılacaksın diye ama
Anne balkona parka gidebilir miyim babamla?
anneciğim baban derste yavrucuğum.
Dersini bitirsin parmağın iner.
Parka o zaman yasak artık. Gece geç saat denilmiyor. Komşularımız da artık duyarlı. Dün bağırıyorlar yine birbirlerine. Bağırma diyor, rahatsız oluyorlarmış diyor. Rahatsız ediyoruz demiyor da biz oluyormuşuz. Neyse. <laughs> İnsanlar bir garip gerçekten. Hala bağırışıyorlar ve rahatsız oluyorlarmış diyorlar. Garip. Bu arada telefonuma da bir sürü mesaj geldi şu an. Bir de onunla ilgileneyim bakayım. Sabahtan beri telefonuma da elime almadım. Daha şimdi oturdum. Şöyle birkaç vlog bakayım. Günlerdir bir şey de izleyemiyorum. Ben de çünkü izlediğim kanallar var. Yetişemiyorum yani anlayacağınız. Bu arada şöyle evi bir düzene sokarsam size başka yaptığım değişiklikleri de göstereceğim.
Anne kare alalım.
Öyle çok büyük değişiklikler değil de işte şuranın tablosu da geldi. Şöyle. Burayı gösterdim zaten. Salona çerçevelerini astım. Of, Nilhan da yine Hakan'ın yanına gitti. İnşallah Hakan ara veriyordur. Gerçi saati de gelmiş.
Öyle arkadaşlar işte. Bakalım böyle yoğun yoğun geçiriyoruz günlerimizi. Şimdi buradan Reyhan önce mutfağa koşturacak, orayı toplayacak. Sonrasında çamaşırlar bitecek, çamaşırlara koşturacak. Hepimiz zaten böyleyiz de ben dediğim gibi beni işler yormuyor. Her şeyin aksi olması. Yani o fermuar bozuldu. En sonunda nasıl çözüm buldum onu da göstereyim size. Şu an böyle fermuar kapalı gibi görünüyor ya. Bu yastık kılıfında oldu. Ben bunu diktim. Yani çok belli mi bilmiyorum ama ben bunu diktim ve böyle. Çünkü kılıf bulamıyorum. Yani kılıfları nereye koyayım? Bir sürü kılıf vardı. Bana lazım olunca bulamadım işte. Kim bilir kaç ay sonra nereden çıkar. Ben bugün biliyorum ya evi değiştim. Ha, sayesinde bütün evi toparlamış olduk. Bütün yazın yapacağım böyle işte o düzenlemedir, ne bileyim şey işleridir falan filan. Onları yapmış oldum. Öyle bakalım. Neyse bu videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bir sonraki videoda <laughs> ben işlerimi bitirmiş oldum. İşlerimi bitirmişim derken böyle aksilikler olmayan işlerimi bitirmişimdir umarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.